Hepinize merhaba. Ben Haberal Vakfı Yaşar ve Medine Haberal Ortaokulu'ndan geliyorum. Tüm dünya çocuklarının tek bayramı olan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. 102. yılını kutladığımız bu çocuk bayramımızı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk ve vatanımız için şehit düşen bütün şehitlerimize şükranlarımızı sunarız. Biz ülkemizde özgürce bayramımızı kutlayabilirken dünyanın başka yerlerindeki çocuklar maalesef savaş ve benzeri sebeplerden ötürü bu bayramlarını kutlayamıyorlar. Umarız en kısa zamanda bütün dünya çocukları bayramlarını özgürce ve rahatça kutlayabilirler. Teşekkürler. Öncelikle ilçemizde çocukların kitaplara, kitap okuma isteklerini arttıracak ve kitaplara ulaşımını kolaylaştıracak birkaç tane fuar düzenlenmesini istiyorum. Sonrasında ise parklarımızın mümkünse güvenlik görevlileri tarafından sık sık kontrol edilmesi, parklara ve çocukların sık sık geçtiği yerlere güvenlik amaçlı MOBESE kameralarının konması. Bir de parkların 15 günde bir hijyen açısından köpüklü sularla beraber temizlenmesini istiyorum. Ve bir de sahile ulaşımın kolaylaşmasını istiyorum. Yani üst geçitlerin daha çok arttırılmasını, bu gibi çalışmaların yapılmasını rica ediyorum. Ve sonrasında okulumuz için özel bir isteğim olacaktı sizden. Okulumuzun iç döşemesini döşerseniz, evet, iç duvarlarını döşerseniz çok iyi olur aslında.
İç duvarları.
Teşekkür ederim.
Çok güzel. Aferin. Ben de başarılar diliyorum inşallah.
Teşekkürler.
Bizden bunları daha dikkate alacağız. Başka zamanlarda da farklı istekler olursa her zaman bekleriz. Başarılar dileriz.
Sağ olun.
Tüm arkadaşlarımıza selam söyleyin ayrıca.